Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Başlıyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Onun ışığı bir tık kıssan daha iyi olur. Bir tık da kendine doğru çek. Hı. Bu tarafa doğru birazcık. Evet, ilk hoş geldin ablacığım. Ekrana like at, abone ol, ismini yaz. Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Ekrana like atıyoruz, abone oluyoruz ve isim yazıyoruz. Haydi koş bakalım yayına.
Yine başladık.
<laughs> Emre diyor bu bardakları görünce çocuğu.
Haydi.
Haydi bakalım. Selamün aleyküm Emre'cim, kolay gelsin.
Aleykümselam. Allah razı olsun.
Aytekin. Teşekkürler, biz de sizleri çok seviyoruz. Hoş geldiniz. Şimdi ekrana neydi ismin? Yener.
Yener için.
Yener için 5 tane ilk gelen arkadaşımız. <laughs> Sen birazcık elini sürüyor. Ne oldu, ne oldu, ne oldu? Al sana fil. O ilaki level C5 istiyor böyle bir şey. Evet.
Bunu açma, diğerini açayım bari.
Hangisi?
Değiştirin.
Şu mu?
Evet, bunu aç, daha sakin ol.
Bu mu?
Diğeri.
Şu mu?
Evet, üçüncü.
Evet, Yener için 5 tane atıyoruz.
1, 2,
3, 4 ve 5.
4.
Yener olma. <laughs> Yener yenildi ama oldu. <laughs> Evet arkadaşlar, ekrana like atıp abone oluyoruz. Like şu an 2'de. Şu bir şarkı için başlayalım. Eren. <laughs> Az önce 1000 kere yazan Eren. Tebrikler. <laughs> Hoş geldiniz. Ekrana like atıp abone olup oyunumuza katılabilirsiniz. Eren için de oldu. Onur için. Onur için de oldu. Tebrikler Almina.
Evet, ekrana like atıp abone olup öyle isim yazalım. Hoş geldiniz. Haydi chat koş bakalım. 70 kişi şu an geldi. Hoş geldiniz. Haydi bakalım. Ekrana like atıp abone olalım. Öyle seriye başlayalım. Hepinizin ismini okuyayım. Evet, Ömer. Ömer, Efe. Elif. Esma. Eren. Yekta. Yekta için oldu. Tebrikler Duru. Ahmet. Norex. Norex için oldu. Tebrikler Sena. Ahmet. Almina.
Bekleme yapma. Devam devam devam.
Eren.
Canlı canlı.
Harbinaz. Harbinaz için oldu. Tebrikler. Ekrana like atıp abone olalım. İsim yok ki. Ne beklemeyeyim?
Bir daha söyle.
Emre Bey moderatör. <laughs> Moderatörle kavga etmeyin lütfen. <laughs> Evet. Eren, Ahmet, Efe, Oğuz, Ece. Ece için olmadı maalesef. Ekrana oldu. Tebrikler Ece. Ekrana like atıp abone olup öyle isim yazalım.
Haydi arkadaşlar haydi.
<laughs> Oğuz, Ece, Zeynep, Ravza, Ali. Ali için oldu. Tebrikler. Arjen, Malik, Ahmet, Naz, Beren, Zeynep. Zeynep için oldu. Tebrikler. Sena, Naz, Ali, Ravza, Mustafa, Arda, Uğurcan, Naz, Ecrin, Ravza, Derin, Devrim, Ali, Kerim. Kerim için oldu. Tebrikler.
Haydi haydi bekleme yapma haydi.
Eren, Ravza, Ecrin, Naz, Devrim, Şura, Ömer. Bunları benim tarafıma gönder, toplayayım.
Göndereceğim bundan sonra. Gönder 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 gönder.
Zeynep, Ali, İkra, Ömer, Naz, Ecrin, Eşref, Bulem, Ravza, Zeynep, Uğurcan, Eren, Devrim, Beren, Alperen, Ravza, Ravza için oldu. Tebrikler, ekrana like atıp abone olun. Hadi chat koş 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 koş. Evet Mustafa, Arda, Ege, Ravza. Haydi koş bakalım, 17.000 olalım. Bulem, Alperen, Uğurcan. Koş bakalım, destek olun arkadaşlar. Kanalımıza ekrana like atıp abone olalım.
Haydi. Haydi çek coştur haydi bakalım.
Chat bas bakalım. Maşallah geliyor. <laughs> Hoş geldiniz. Ekrana like atıp abone olalım. İsmini yazıp ama like atmayan, abone olmayan arkadaşlarımız devam ediyor. Evet. <laughs> Eren de yazmaya devam ediyor. <laughs> Evet.
Haydi.
Miray.
Değiştir değiştir değiştir.
Evet Miray, Naciye gel.
Değiştir değiştir bize. Evet. <laughs>
Oh.
<laughs> Miray, Musa, Mehmet, Aylin, Nurullah.
Abone olun. <laughs>
Nurullah için oldu. Tebrikler Yusuf, Ada, Sena, Deniz. Evet, koş bakalım yayına. Evet. Mehmet, Şehmuz, Feride, Deniz, Mehmet, Süleyman, Uğurcan, koş bakalım yayına. Ekrana like atıp abone ol. Haydi chat, Süleyman, Melek, Yiğit, Mehmet, Yakup, Azra. Teşekkürler, biz de sizleri çok seviyoruz. Süleyman, Mehmet, Barış, Güler, Miray, Emre, Mehmet, Miray, Feride, Azra, Erdem, Siraç, Merve, Mehmet, İsfandir, Miray Su, Miray Su için oldu. Tebrikler. Feride, biz de sizleri çok severiz. Feride hoş geldin. Mehmet, Miray Su, Sefa, Melek. Melek için oldu. Tebrikler ablacığım. Arda, Ecrin, İlhan, Ravza, Uğurcan, Melisa, Feride, Nisa, Yakup, Baran, Barış Eymen. Barış Eymen için oldu. Tebrikler. Nisa, Miraç, Erdem, Emsal. Emsal için oldu. Tebrikler. Ekrana like atıp abone olalım. Ne oldu? Evet, Asaf, Nui var, Miray, Ayaz, Feride, Melek, Kemal, Beyza, Baran, Sait, Hazal, Mehmet. Koş bakalım yayına. Chat Mehmet için oldu. Tebrikler. Ravza, biz de sizleri çok seviyoruz. Teşekkürler ablacığım. Efruz, Aymira, Zeynep, Yılmaz, Aras, Arda, Melek, Osman, Ferit, Ecem, Eren, Osman, Yiğit, Yakup, Elif, Mehmet, Aymira, Sefa. Evet, koş bakalım yayına. Haydi chat. Ekrana like atalım. Like çok az. Like atmayan arkadaşlar bir bas. Tıkla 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 ekranı. Koş bakalım.
Chat boş durma chat. Haydi haydi haydi.
Ekrana like at. Topluyoruz. Ekrana like atmayan arkadaşlarımız var. Ekrana like atmayan arkadaşlarımız var. Evet, like atıp abone olalım. Koşun bakalım yayına. Chat bas bakalım. Buraya 17.000 yapalım arkadaşlar bugün. Haydi.
Ben güveniyorum, yapar arkadaşlar.
Son 900. Haydi bakalım. 100.000 kişi izliyor. 900 kişi.
Ver ver ver.
Evet, ücret yok. Destek amaçlı. Haydi koş bakalım. Ekrana like at, abone ol. Abone olmayan arkadaşlarımız var. Bas bakalım chat.
Evet, ekrana like atıp abone oluyoruz. Oyunumuza hoş geldiniz. Ekrana like atıp abone oluyoruz. Kaya. Bu Kaya için de Selver. Selver için. Asel. Kaya, Cemre, Yakup, Rabia, Efruz. Efruz için oldu. Tebrikler Hasan Efe, Alya, Ecem, İrem, Kaya. Koş bakalım. Ekrana like at, abone ol. Arkadaşlar izleyenler bir abone olup like atsın. Evet, Miray, Demet, Feride, Ahmet Arda, Asel, Sefa, İrem, Feride. Feride için oldu. Tebrikler Fegan Feride. Evet, bu da <laughs> Fegan Feride için. Feride, İrem, Sıla, Muhammed Atay. Atmasana anneciğim. Sıla, Muhammed Atay. <laughs> Evet. Beren, Muhammed, Ali, Hilal, Mahmut, Mehmet, Asel. Evet. Hepinizin ismini okumaya çalışıyorum. Koş. Koş. <laughs> Eyvah Fatih, dur oğlum. <laughs> Evet oğlum yanımda. Uğurcan, Ahmet, Mahigül, ona basar mısın? Yusuf Demir, Şerife, Erdem Ali. Erdem ve Ali farklı. Ahmet, Nihal, Uğurcan, Alya, Feride, Asel, Musa, Tuğba, Uğurcan. Haydi chat, koş bakalım yayına. Ekrana like at, abone ol. Oğlum da bugün beni taklit ediyor.
Evet, şimdi değiştireyim.
O da chat diyor. Ne oldu?
Onu değiştireceğim.
Dur bakalım.
Reis'e güzel bir şey aç. Reis.
Ha ha.
Onu <laughs> yok, onu istemiyor. <laughs> Neyse devam et hadi.
Evet, Musab, Ela, Asaf, Zümra.
Yok yok.
Şaka gibi ya. Şarkı beğendiremiyorum.
Ne zaman yayın yapsak aynısını yapıyor. Dur.
Bak bardak için yapıyor.
Bardakları mı versek ne yapsak?
Bardakları veriyoruz. O diyor ben aşağıda oyun.
Ya o neyse Tom ve Jerry, Tom ve Jerry'si. Yok onu istemiyor.
Evet, Zoktay, Bahriye, Furkan, Hatice, Hamza. Hamza için oldu. Tebrikler. Koş bakalım chat. Ekrana like at. Abone ol. Oyunumuza katıl. Lidya, Furkan, Alya, Eyüp, Musa, İrem. Tamam ablacığım, görüşmek üzere. İleride Ahmet, Alya, Melike, Efruz, Kadir, Furkan, Poyraz, Alya, Musa, Merve, Melik, Aras, Furkan, Alya, İrem, Minna, Şerife, Furkan, Arda, Alya, Mina. <laughs> Hoş geldiniz Feride, Furkan, Melik, Ahmet, Eyüp, Ali. Ali için oldu. Tebrikler.
Ah sen karışma çocuğa sen. Ah sen niye karışıyorsun çocuğa? Kardeşinle uğraşma.
Oy.
Hanginizle uğraşacağım ben? <laughs>
<laughs> Evet, koş bakalım chat.
Feride, Ali, Kadir, Celal. Koş bakalım, ekrana like atıp abone ol. Celal için oldu. Tebrikler. Furkan, Furkan için oldu. Nehir, Metin, Metin için oldu. Tebrikler. Alya, Arda, Furkan, Hakan, Osman, Kadir.
Beşiktaş. Eğlence.
Evet. Görüşürüz ablacığım. Oğlum yanımdasın. Ne istiyorsun? <laughs> Bardak istiyor Emre.
Sen bardakları ver ona oynasın.
Aslında bardak ne istiyorsun? Yanımdasın zaten. Aa, dur. Evet, Fatma, Kenan, İbo, Alya, Asel, Şerif, Ali, Zümra, Emre, Kenan, Emir. Koş bakalım yayına. Ekrana like atıp abone oluyorsunuz arkadaşlar. Evet. <laughs>
Al. Al.
Bu bardakları gördü ya, içine de alacak şimdi. Evet, hoş geldiniz. <laughs> Evet.
Neyse ya.
Moderatör seçeceğiz arkadaşlar. Şu an topluyoruz. Siz like atıp abone olun. Like atmayanlar bir like atsın. Annem sen benden ne istiyorsun? Yanımdasın bebeğim. Sakin. Ekrana like atıp abone olup isim yazıyoruz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Kürşat, Zümra. Evet, şu an topluyoruz. Ne istiyorsun? Senin gözün bir şey mi? Dur bakalım. Evet. Topluyoruz. Abone olmayanlar bir abone olsun. Like atmayanlar bir like atsın. Devam edeceğiz. Evet, hoş geldiniz. Kanalımıza destek amaçlıdır. Herhangi bir ücret yoktur. Yusuf, Efruz, Zümra, Meryem, Yusuf, Dursun. Haydi koş chat, koş bakalım yayına. Ekrana like atıp abone oluyorsun. Tebrikler. Süleyman, Nehir, Sueda, Yusuf, Emre. Emre için oldu. Tebrikler. Ekrana like atıp abone olalım. Nehir, Fırat, Süleyman, Vahap, Sırma, Dursun, Yusuf. Yazdığınız gibi okuyorum. Yazdıklarımıza dikkat edelim. Selim, Hafsa, Dilber. Dilber için oldu. Tebrikler. Koş bakalım yayına. Ekrana like atıp abone oluyorsun ablacığım. Hepsi bu kadar. Yeni gelenler hoş geldiniz.
Nehir, Sinan, Süleyman. Süleyman için oldu. <laughs> Tebrikler. Mehmet Selim, Belinay, Efe, Rabia, Nihan, Sinan, Zümra, Fegan, Nehir, Dursun, Mehmet Selim, Efe. Efe için oldu. Tebrikler. Yaren Akın, Yusuf. Yusuf için oldu. Tebrikler. Moderatör seçeceğiz. En çok videolarımızı beğenenler arasında. Nehir, Efe, Melih, Zümra, Dursun. Konuşuyor şu an. Şu an konuşuyor. Şeyle konuşuyor. Oyuncakla konuşuyor. Asel, Nehir, Dursun, Melih, Zümra oyun oynuyor. Evet, Zümra için oldu. Tebrikler, ağlamıyor. Efruz, Ayaz, Tuğdem, Mina, Melis, Sema. Evet arkadaşlar. Evet. Abi çok zor, nasıl yapıyorsun diyor. <laughs> Evet, sizin için yapıyoruz arkadaşlar.
Burada.
Destek olun. Konuşuyor. Oğlum sen televizyondaki kediyle kavga ediyorsun. Onu oraya bıraksana. Oraya bırak.
Durmuyor.
Durmazsa
Al.
Ne? Ha, bu, al git bak.
Al. Al sen, al sen kardeşini bırak.
Ha sen bırak kardeşini. Hı. Evet. Buyur ablacığım, söyle. Arkadaşlar bir ara vereceğiz. Var balon var. Bir sürü oyunumuz var. Farklı farklı. Bizi izlemede kalın. Birazdan devam edeceğiz.